Doğanbey, güzel doğal manzaralara sahip bir köydür. Çıfıt Adası, Doğanbey'in yakınında, doğal güzellikleriyle bilinen bir adadır. Motosikletleri Doğanbey'den Çıfıt Adası'na gitmek için genel yolu şu şekilde takip edebilirsiniz. Doğanbey köyünden çıkışındır. Yerel yolları küçüklerin adaya giden ulaşırsınız. Doğanbey çevresindeki, özellikle dağlık bölgelerdeki bazı yollar taşlı ve bozuk olabiliyor. Motosikletinizin bu tür yollara uygun olup olmadığını kontrol edin. Doğanbey'den adaya giderken alternatif manzaralı rotalar belirlemek seçeneklerisin. Bu yollar doğanın tadını çıkarmanızı sağlar.
害怕，一次一次一次一次反复，终生一层一层一层一层，不断崩塌，卸下伪装，带上武装，不留下。散了吧，忘了吧，断了所有的牵挂，就这样不再想谁的灵魂被刻下。够了吗？爱过吗？放手让自己飞翔，这次他们都会不眷恋的遗忘。他和他以为的时光。